Herkese merhaba. Bugün St. Hilarion Kalesi'ne çıkacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İnşallah güzel bir yolculuk olur.
Manzaramız St. Hilarion 600-700 basamak herhalde çıkacağız. Basamaklarla çıkacağız kalan bölümü. Şöyle arkamda göstereyim. Şu arkamda görünen yukarıdaki bölüme çıkacağız şuraya. Biraz zorlu olacak gibi çocuklarla ama yine de macerayı, zorluğu seven bir aile <laughs> olduğumuz için bakalım.
Kolay gelsin.
St. Hilarion Kalesi bulutların kucakladığı bir taht gibi yükselir. Her bir taşında asırlık hikayeler fısıldar. Bu kadim surlar kralların hayallerini ve savaşçıların cesaretini taşırken Beşparmak Dağları'nın gölgesinde sonsuzluğa uzanan bir destan yazar. Adımınızı attığınız anda St. Hilarion'un taşlarında yankılanan tarih sizi sarmalar. Bu kale sadece bir yapı değil, zamanın ruhudur. Bizans'tan Haçlılara her bir çağın nefesini taşıyan dağların efendisi bir miras.
Pazartesi günü bu. Bak.
Kale oğlum işte burası, hani savunma yapabilmek için buraya giremesinler, gelemesinler.
Pazartesi. Al baba. Al baba. Al baba.
Manzaraya bakalım. Yukarı çıkınca daha güzel olacak değil mi manzara?
Gel kızım yürü. Evet.
Üf, çekiyorum.
Kale. Aklımı kesti, seyirci gibi.
Olmaz ki, bak şuradaki merdiven.
Dikkatli koşmadan.
Aa, bu kocaman. Bak.
Nereye geldin buraya? Gözetleme kulesi.
<laughs> Çıkamam.
Şuradan bak. Gördün mü?
Ben de. Ben nasıl bakacağım?
Kerem burayı gördün mü?
Yardım et bana.
Ne yapayım?
Ben de geleceğim.
Yardım et.
Yağ mı dediğim? Al yardım edeyim gel. Bekle.
Burada bir kule daha var. Barış Kerem şu kuleye bak bakayım çıkılabiliyor mu?
Bakayım, bekleyin.
Tamam. Geliyoruz yanına doğru.
Çıkılmıyordur bence.
Normalde o da orası.
Ne kadar dar. Dikkat edin de şuralara.
Burası Nöbet Kulesi. Şuradan.
Yalnız hiç sağlam durmuyor burası. Biri bastığında titriyor.
Bu da diğer nokta. Buradan da gözetleme yapılıyor. Köşe kulesiymiş burası.
Hadi geç bakalım.
Gözetleme yeri gibi bir şey.
Bizim şansımıza belli olmaz.
Demir yoktu. Şöyle bakarsan ya.
Yasmin sen başka bir şey tahmin ediyordun değil mi tırmanış deyince?
Yani biraz daha böyle şey kötü bir yol umuyorum.
Ben de dağlık kayalık falan öyle bir şey sanıyordum ama nasıl insanlar görecek o zaman değil mi?
Yani. Aynen.
Anne buradan bile yüksekse.
Tabii canım.
Anne buradan bile böyle mi ya?
Evet.
Nasıl yukarı çıkıyor?
Yani bayağı hakikaten.
Section 2.
Oh.
İkinci bölüm.
Oğlum buz gibi. Buz gibi gölge.
Şurası yıkılmış galiba. Buradan da şuraya çıkılıyormuş herhalde senin yanından.
Ha, şuralardan da.
Evet.
Çok iyi. Gel gel.
Klimayı kim açtı?
Evet, burası doğal klima.
Oh. Harbiden.
Çok iyi ama.
Evet. Oo. Çok güzel. Düz mü devam ediyoruz yukarı mı?
Bence sağdan da gidilir. Önce bir şu kiliseyi görelim. Bak Bizans kilisesiymiş burası.
Evet.
Bekle, ben hemen önden gidip bakayım.
Biz de dolaşacağız canım. St. Hilarion'un kuleleri gökyüzüne meydan okuyan birer nöbetçi gibidir. Bu surlar yüzyıllar boyunca fırtınalara direnmiş, krallıkların yükselişine ve çöküşüne tanıklık etmiş. Her bir taş cesaretin ve azmin sessiz bir şarkısıdır. Güneş, St. Hilarion'un zirvesinde veda ederken kale altın bir ışıkla taçlanır. Bu an sadece bir manzara değil, bir çağın kapanışı, bir destanın başlangıcıdır. Burada tarih ve doğa sonsuz bir dansın içinde birleşir. Acele etme, bizden çok uzaklaşma.
Çok aralıklı. Şurada çok büyük aralık var. Şurada.
Ha, evet.
Bakın. Oo.
Buralarda dinlenebiliriz ara ara.
Nefes nefese kaldım ha.
Evet. <laughs>
Hadi bakalım.
Anne kucağıma istiyorum.
Annen alamaz seni şu an.
Kızım ben taşıyamam seni burada.
Anne kucağıma istiyorum.
Zor kızım zor.
Düşeriz Melisacığım.
Al beni. Sen beni al anne. Baba onu çekecek. O telefonu çekecek.
Tamam.
O telefonu çekecek.
Bak. Şuraya bak. Oh.
Anne o telefonu çekecek.
Ben bakamam yahu.
Baba telefon çekecek. Baba telefon çekecek anne.
Tamam, tamam anne. Gelsin.
Tamam al.
Kalenin sessiz bahçelerinde rüzgar eski duaları fısıldar. St. Hilarion bir keşişin huzuruyla, bir şövalyenin onuruyla durur. Her köşesinde doğayla tarih birleşip efsaneleri hayata döndürür. Burada demirleri zincirlerle kapatmışlar ama işte merak. Bir gidip yukarıya bakmaya çalışacağım. Burası en zirvesi. Biz burada zor yürürken onlar nasıl yapmışlar anlamak zor. Şu an sadece yola adapte olacağım. Meraktan gelirmiş insanın başına ne gelirse.
Ne gelirse merak. İşte böyle adamı sucuk gibi yapar.
<laughs> Aynen.
Her tarafı bir şey de yok.
St. Hilarion Kalesi dağların kalbinde bir şiir gibi yükselir. Her bir kemer, her bir taş geçmişin yankılarını taşır. Bu kutsal zirvede rüzgarlar efsaneleri fısıldar ve tarih sonsuz bir masal gibi can bulur.
Buraları zamanında iyi cesaretle yapmışlar. En nefes kesici manzara da burası zaten. Nefes kesici manzarası böyle. San Hilarion'un tepesinden merhaba. İyi ki gelmemişsin Barış Kerem. Çok tehlikeli. Videodan izlersin. Barış Kerem yine çok önden gitme. Gözetleme kulesiymiş burası. Wow. Güzel ama nereyi gözetliyoruz? Kaleyi gözetliyoruz buraları. Ne oldu kızım? Heh, aklına mı geldi yine? Ha. Ha.
Şımardı. Kedi.
Bak mutfak. Senin mekan. Şu saray nerede bir ulaşamadık.
Zirve Park 732 metre. Buraya gidelim.
Zirve. Saray alt tarafta. Biz önce zirveye mi çıkacağız? Ha?
Çok yüksek.
Bekle, yavaş çık. Yavaş yavaş çık. Yavaş yavaş.
Ben kayalardan da demirlerden de tutunuyorum. Şimdi merdivenlerden tutunuyorum. İnişe çıktık.
Bizim çıktığımız şu balkondan daha yüksek. Bizim çıktığımız balkon şurada bak. Gördün mü?
Ha, az önceki yer.
Aha.
Şurası. Zirvedeyiz. Orası da gözetleme kulesi.
Devam edelim.
Dur dur bekle, bu içine gir bekle, içerisi güvenli.
İçeride bir şey yok ki. İçeride sadece bu.
Aşağı full uçurum. Burayı nasıl yapmışlar ya?
Evet. Devam.
Burası gözetleme kulesinin içi. Çeşitli yerler var böyle bakmak için. Buradan gelen tehlikeleri demek ki kontrol ediyorlardı. Burası da çok güzel.
Hayır inne değil, şurada da yer.
Tamam, devam et. Yavaş. Kayma.
Yavaş.
Oğlum nefes kesici manzaralar devam ediyor diyorsun.
Evet. Bu ne yani? Böyle kaleyi bu kadar yüksek kaleyi ilk defa görüyorum.
Kaç tane kale gezdin?
Yani gezmedim de bu kadar yüksek kaleyi.
Şuraya bak, dilek ağacı yapmışlar. Şuna bak.
Aa.
Bu dilek ağacı. Görüyor musun?
Evet. Gel tamam.
Üf, şurası baş döndürdü. Barış Kerem bu ne?
Bunu kim yaptırmış? Hadi devam.
Dur dur.
Kuşlar bu kadar yüksekten uçuyor işte baba.
Sonuçta zirveye çıktığını mesela gösteriyorsun. Arkadaşlar ayağım durduruyor. Oldu mu?
Gel bu tarafta. St. Hilarion'un zirvesine tırmanırken her adımda tarih uyanır. Taşlar altında kralların hayalleri, rüzgarda şövalyelerin yeminleri yankılanır. Bu kutsal tepe, cesaretin ve efsanelerin buluştuğu, gökyüzüne dokunan bir destanın son perdesidir.
Geç.
Merdiven nerede?
Merdiven gitmiş. Ne yapacağız?
Merdiven mi?
Şurada bir fotoğraf çekelim.
Baba merdiven nerede?
Otur.
Ne diyor? Şuralarda.
Oğlumla buraya çıkıp bu eşsiz duyguları tatmak gerçekten muhteşemdi. Şu ağacı da bir çekelim. Para ağacı yapmışlar herhalde.
Evet abi, biz de çaktık bir tane.
Geldiklerinin şeyini, kanıtını mı bırakmışlar?
Dilek ağacı gibi yapmışlar.
Dilek diliyorlarmış.
<laughs> Aynen. İyi gezmeler size. Sağ olun size de.
Size de.
Sağ olun.
Önceden kertenkele vardı. Önce de baba var. Önce de Melisa var. Bir de anne var. Bir de kucaklar var. Bir de bahçe var. Bir de koşumuz vardı. Sonra da küçük dedesi. Sonra da baba. Sonra da Melisa. Sonra da abi. Sonra da anne. Sonra da işte. Sonra da baba.
St. Hilarion'un büyülü taşlarından ayrılırken ailemle geçirdiğimiz bu anlar kalenin efsaneleriyle birleşip yüreğimizde sonsuz bir hikaye olarak kalacak. Biz gezimizi bu noktada sonlandırdık. Gerçekten güzel bir kale.
Oturacağım, kalk.
Çıkarken insanın nefes kesiliyor. Hem fiziksel anlamda nefes nefese kalıyorsun hem de manzaralar karşısında. Gelin, görün.
Buradan çekil.
Mahzenler, Kraliyet Sarayı, çeşitli gözetleme kuleleri. Yani bunu insanlar buraya nasıl yapmış? İlk düşündüğünüz şey bu olacak. Bir de yukarılarda çıkılması yasak bölgeler var. Oralara dahi çıktık. Zincirle kapatmışlar. Çok basit bir zincir koymuşlar çıkmayın diye. Ama biz yine de çıktık. Yani ben çıktım, Barış Kerem çıktı bir noktaya. Şöyle arkamda göstereyim. Nefes kesici ve etkileyici. Kıbrıs'ta geldiğiniz zaman mutlaka gezin. Biraz basamak var. 600 kadar herhalde bir basamak var. Tam bilmiyorum sayısını. Ama çıkılmayacak gibi değil. Dikkatli çıkarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Topuklu ayakkabıyla gelmeyin bayanlar. Güzelce spor ayakkabılarınızı giyip gelin.
Yoksa düşersiniz.
Öyle yani. Yoksa kayıp gidersiniz.
Evet.
Nereleri gezmemizi istediğinizi bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de ona göre gideriz. Bilmediğimiz bir yer varsa keşfederiz. Hep beraber inşallah gezilerimize devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenileri çok görmeyin. Beğeni çok basit. Abone olun, beğenin. Yorum da yaparsanız seviniriz. Görüşürüz.